Merhaba YouTube. Az önce farkında ben mesleklerle ilgili video atmamışım ya. Onu aslında çektiğimi hatırlıyorum ama hani birkaç tane video çektiğim için aynı anda, aynı gün içinde sanırım atmayı unutmuşum. Onu da silmişim. Az önce biri chatten yazınca fark etti. Mesleklerle ilgili kanalda video yokmuş. Şimdi meslekleri şöyle anlatalım. Ben size tek tek açmayacağım. Maceracı, çiftçi, üretici, demirci, balıkçı, pazarcı, şef, madenci ve avcı görevlerimiz var. Meslek görevleri var biliyorsunuz. Bunlar siz meslek görevleri yapınca sanırım 35 ile 45 level arası bir yerde açılıyor olması lazım. Tam emin değilim. Ben 35'te açılıyor diye biliyorum. Ama 45'te de açılıyor olabilir. Tam emin değilim. Siz yani yok 44'te açılıyor. Büyük ihtimal 35'te açılıyor. Siz yani şuradan M'ye bastığınızda burada meslek ustası görevleri olacak. O meslek ustası görevlerini en kısa zamanda bitirmeye çalışın. Şimdi ilk görev, meslek görevi maceracı var. Maceracı sizin pet yarışı, odadan kaçış, raidler, ansız savaş bildirimleri, mesela 14 dakika ansız savaş, sonra ansız savaş var. Onlar arttırıyor. Bir puan arttırıyor. Her 50 puanda tüm statlara bir tane stat puanı geliyor. Yani 50 tane etkinlik yaptığınız zaman, etkinlikten kastım şuradaki etkinlikler oluyor. Bunların 50 tane yaptığınız zaman bir tane pasif stat puan alıyorsunuz. İkinci görev, meslek görevi çiftçi var. Çiftçi de evinizde tarla var ya, o tarlaya ektiğiniz ekinlerden bonus alıyorsunuz. Yani 1000 tane ekerseniz 2000 maksimum HP alıyorsunuz. Ekinleri nasıl ekiyorsunuz? Evinize gidiyorsunuz. Her şeyde ev NPC'si var. Orada tarla var. Tarlanın yanında çiftçi var bir tane. Çiftçi Sophie falan olması lazım ismi. Ondan gidiyorsunuz, ekin alıyorsunuz. Sol üstte edit mode yazıyor evinizde. Ona tıklıyorsunuz, orada ekinleri ekebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Maksimum her ekinde size 2 maksimum HP veriyor. Eğer 1000 tane ekerseniz zaten 1000'den fazla ekemiyorsunuz. Yani meslek için 1000 tane fazla ekemiyorsunuz. Size maksimum 2000 HP veriyor. Bir diğer meslek görevi de üretici. Üretici günde bir defa yapabiliyorsunuz. Yani meslek için bir defa yapabiliyorsunuz. 100 defa yapınca kritik vurma olasılığınız artıyor. Günde bir kere bir tane başarılı üretim yapmanız lazım. Üretim nerede yapıyorsunuz? Demirciye gidiyorsunuz. Demirci'de üret bölümü var. Oradan bir tane başarılı üretim yaptığınız zaman geçiyor. Bunları balık kılçıklarıyla yapabilirsiniz. En basit yöntem. 3 tane balık kılçığı koyuyorsunuz. Üretiyorsunuz. Banko geçiyor zaten.
Bir sonraki meslek görevi demirci. Demirci de standart levelinize yakın bir itemi 3 defa başarılı şekilde geliştir yapmanız lazım. Demirciye gidiyorsunuz. Levelinize yakın, yani levelinizden 15, maksimum 15 level oluyor herhalde. Level aşağısına kadar bir veya 15 level yukarısına kadar bir item koyuyorsunuz. 3 defa artı basıyorsunuz ama 3 defa da başarılı olması lazım. Ardı ardına olması gerek yok. Başka item veya 3 tane farklı item de basabilirsiniz. Günde 3 defa yapabiliyorsunuz. Bu da sizin demircide artı basma olasılığınızı artırıyor. Sonra bir diğer <coughs> görevimiz balıkçılık var. Balıkçılık sınırsız istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Meslek için 1000 defa yapmanız gerekiyor. 1000 defa yaptığınız zaman koşma hızınız %10 artıyor. Bu %10 az gibi gelebilir ama çok fark ettiriyor. Onu yapmanız lazım. Pazarcı, günde bir tane pazar açıyorsunuz. Sadece bu kadar. Günlük bir defa yapılıyor. Yüzde sizin isabet oranınızı arttırıyor bu da pazarcıda. Bir sonraki şef var. Şef biraz maliyetli yani. Evinizde kazan var. O kazanda yemek pişirmeniz gerekiyor. 10.000 tane. Bunun en ucuz maliyeti 100 milyona tekabül ediyor. Hani yapmak zorunda değilsiniz. Yüksek levellerde çok bir işe yaramıyor ama düşük leveller için yüzde kaç veriyordu? %10 XP bonus veriyor. Madenci var. Madenci 80 levelden sonra işe yarıyor esas. Tavsiye etmem. Hani maden Lotus Mine var. Hep Palace Lotus Mine haritası var. Orada maden var. Orada maden yapabilirsiniz ama 80 levelden sonra işinize yarayacak bir şey. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Bir de son olarak da avcı bonusu var. Avcı da kestiğiniz bosslarla alakalı. Yani günde 5 tane boss kestiğiniz zaman yeterli oluyor. Bu da sizin bosslara verdiğiniz bonus hasarı artırıyor. Başka da bir şey yok. Mesleklerin başka bir olayı yok. Yani bunları yapabilirsiniz isterseniz. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Meslekler hakkında en azından bilgi vermiş olduk. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.